Merhabalar.
Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Arabaya binmeden birkaç kelime alalım dedik.
Tabii ki.
Arkadaşlarımızla yemeğe geldik sanırım.
Evet, arkadaşlarımla yemeğe geldim. Buraya pek sık gelmiyorum.
Kesin. Evet, sizi burada görünce biz de şaşırdık.
<laughs> Öyle sizi görünce ben de şaşırdım. <laughs> Genelde karşılarım.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok güzel. Dizi devam ediyor. Maske Kimsin programı vardı, o bitti. Böyle çok yoğun çalışıyordum. Şimdi biraz rahatlamaya başladık hafif hafif. Öyle güzel gidiyor her şey.
Maskenin altından beklenmeyen bir isimdiniz.
Bence herkes tahmin ediyordu. Kimse şaşırmadı gibi hissediyorum.
Sesinizden dolayı mı acaba? Gerçekten ben beklemiyordum izlerken.
Yani sesimden dolayıdır. Hani fiziksel özelliklerimden dolayıdır muhtemelen. Bir de şimdi yaptığım işte hani genç arkadaşlar, genç kardeşlerim olduğu için onlar da çok fazla e, inceliyorlar ve biliyorlar ya, sosyal medyada da hani böyle paylaşımlar falan biraz şey oluyor. Daha yakın olduğumuz için artık tahmin ettiler.
Sizde partnerinizle sürekli bir aşk dedikoduları çıkıyor. Fanları size çok yakıştırıyor.
Evet, yani ne güzel hani yakış, birbirimize yakışmamız dizi için önemli bir şeydi. Bunu da kullanmış olduk.
Sizin fotoğraflarını Photoshop bile yapıyorlar berabermişsiniz gibi sokak fotoğraflarını.
Evet, bir şey yapmışlardı <laughs> öyle çok değişik oldu.
Hatta
İnandırıcıydı değil mi?
Evet.
gazetelerde alıp paylaşmışlar.
Ben de inandım bu arada ilk gördüğümde. Biz, ben İlhan'la dışarı çıkmadım ki.
El ele gezmiş miydik?
Hayır, dışarı çıkmadım. Sadece sette görüyorum çünkü.
Ali sağ kaysana evlat. Tamam.
Öyle.
on dört Şubat'ta geçtiğimiz günlerde geride kaldı. Nasıl geçti sizin için? Tek başına.
Güzel, evde tek başıma güzel geçirdim. <laughs>
Ne zaman kutladınız en son bir günü?
Yani ben kutlamadım ya, öyle bir şeydi. Galiba ne zaman kutladım?
on dört Şubat.
Bir on iki yaşında bir kere kutladım. Bir kere kutladım, evet.
En son o zaman mı sevgiliniz?
<laughs> Hayır. O zaman küçüktüm de bir toplantı ve eğlenceli geliyordu. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar. Görüşürüz.
Pardon kanka.
Kolay gelsin.